Yılbaşının ilk gününde köpüş şunu verdi. Bitmek bilmeyen bir başarısı.
Yılbaşının ikinci gününde kedi şunu verdi. İki adet tokat.
Ve bitmek bilmeyen bir başarısı. Yılbaşının üçüncü gününde bunlar bana şunu verdi.
Bu ne?
Hapishanede üç yıl.
İki adet tokat.
Ve bitmek bilmeyen bir başarısı.
Dödüşü kim çağırdı?
Yılbaşının dördüncü gününde kedi şunu verdi. Dört femboy kediler.
Lan?
Hapishanede üç yıl.
İki adet tokat.
Ve bitmek bilmeyen bir başarısı.
Hala acıyor.
Yılbaşının beşinci gününde kedi şunu verdi. Aile içinde beş kavga.
Dört femboy kediler.
Hapishanede üç yıl.
İki adet tokat.
Ve bitmek bilmeyen bir başarısı.
Lanet kedi.
Bayağı tatlı aslında.
Yılbaşının altısında köpüşünü verdi. Altı onu dövmek için sebep. Aile içinde beş kavga.
Dört femboy kediler.
Hapishanede üç yıl.
İki adet tokat.
Ve bitmek bilmeyen bir başarısı.
Köpüşe bir tokat daha atmaya ne dersin?
Aa, lütfen hayır. Yılbaşının yedinci gününde ben kediye şunu verdim. Yedi dava.
Altı onu dövmek için sebep. Aile içinde beş kavga.